Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yine size yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda yine kafesle ilgili, kuşlarla ilgili, kafes kuşları ile ilgili ufak bir açıklama yapacağım. Daha önce cennet papağanı, sultan papağanı ve Pakistan papağanını anlatmıştım. Şimdi de bu kafesleri anlatacağım. Daha büyük bir kafesim vardı ama evin içine biraz fazla büyük geliyor diye ve cennet papağanı olduğu için cennet papağanı o büyük kafeste küçük gelir arasından çıkar diye böyle bir kafesim vardı. Önceleri almamıştım cennet papağanı getirdiğimde. Bu kafes ne yazık ki biraz küçük kaldığı için cennet papağanları da biraz böyle şeyler, hiperaktifler, yani hiç durmuyorlar yerinde. Kafesin içinde kafesi kırana kadar uğraşıyor. Dolayısıyla biraz geniş bir kafes olsun istedik. Geniş bir kafes derken bugün gittik. Bunu aldım geldim Eminönü'nden. Görmüş olduğunuz gibi bir de şimdi yılbaşından sonra biraz daha fiyatlar artacak diye biraz acele etmek zorunda kaldım. Bu kafesi 800 liraya aldım. Normalde bu kafes işte bazı yerlerde değişiyor. 1000 lira, 1200 lira, 600 lira, 700 lira. İşte tellerinden, altındaki plastikten, malzemesinden fiyatları değişebiliyor. Şimdi hemen videoyu uzatmadan şöyle geçeceğim. Evet, bazıları diyorlar kuşların kafesini değiştirdiğin zaman strese giriyorlar. O kuşa, o kafese alıştıktan sonra kafes değiştirilmez diyor ama gönlüm el vermedi. Şöyle el vermedi. Bu kafesi daha önce ben alamadığım için biraz aceleye geldiği için başka bir kafes alamadığım için ne yazık ki bu kafeste daha çok strese giriyor. Onun için ben de daha çok strese girmemesi açısından beyaz kafese alacağım kuşu. Sonrasında da bu beyaz kafeste yeni evinde de devam etmesini sağlayacağım. Zaten suluğu var. Bunların hiçbir malzemesini buna takmayacağım. Şöyle bir aparat yapmışlar. Bunlar normalde ayaklı olanlar için. Ayaklı alıp ayaklı olarak kullanabilirsiniz ama ben ayaklı tercih etmedim çünkü devrilebilir falan filan. Bir de evin içi, odanın içi biraz geniş olması lazım onun için. Dolayısıyla ben ayaklığını almadım. Sadece kafesini aldım. Bunu duvara ya da herhangi bir masanın üzerine, sehpanın üzerine koyacağım, besleyeceğim. Kafesin içinde hemen şöyle salıncağı var. O salıncağı kendisi kendi salıncağı olarak geliyor. İki tane tünek var. Tünekler bildiğiniz gibi plastik oluyor bazı tünekler ama plastik kuşlar için iyi değil. Onun için tahta tünekler daha mantıklı. Hemen şöyle iki tarafında da sulu yemliği var. Bu yemlik normalde büyük kuşlar için kafasını buraya sokamıyor ama böyle bir şeyde yemliği çıkarıp üzerindeki kapağını çıkarıp içten takabilirseniz daha da rahat yiyebilecektir. Hemen bu tarafını da gösterelim. Bu tarafında da yemlik var. Sonrasında içinde suluğu var. Sonrasında yine içinde şöyle hemen göstereyim. Dışına takabilmek için böyle bir şey var.
Bezi var ve bu da salıncağı. Aslında içinde bir tane salıncağı var. Ben yine dedim bir tane daha salıncak alayım. Ne olur ne olmaz. Takabilirsem ikisini takacağım. Eğer ikisi çok gelirse sadece bir tanesini takacağım. Dolayısıyla şöyle bir durum var. Aslında daha önce bu hatayı ben de yapıyordum. Kuşları aldıktan sonra, kafesi aldıktan sonra içini doldurmaya çalışıyoruz. Yani kafesin içini bu kadar doldurmaya gerek yok. Çünkü kuşlar alanı dar oluyor. Bir sefer sağa sola gidemiyor, hareket edemiyor, uçamıyor. Ondan sonra kuş sürekli olduğu yerde sabit durmak zorunda kalıyor. Bu sabit durmak zorunda kaldığı zaman da yağlanıyor, kilo alıyor ya da strese giriyor ya da hastalanıyor. Onun için elimizden geldiği kadar kafesin içini biraz boş tutmamız gerekiyor. Tabii ki bir salıncak almak iyi. Çok da ilgilenemiyorsak bir tane de ayna takarız ama ilgilenebiliyorsak sadece bir salıncak yeter ya da böyle çekebileceği, ağzından oynayabileceği böyle boncuklu bir şey alır takarız. Onun haricinde de çok fazla da kafesi doldurmaya gerek yok. Hemen ne yapalım? O zaman zaten düzülü bir şekilde gelmiş, tünekler falan takılı. Sadece suluğu var. Suluğunu sonra su doldurup buraya bir yere takacağım ben. Herhangi bir yere, işte şuraya olur ya da buraya olur. Hangi taraf daha iyi olursa oraya takacağım suluğunu. Sonra da şimdilik buraya takalım. Ya da yemliği aşağıda olduğu için biz de suluğunu hemen yemliğinin yanına olan şuraya takalım. Burada yemliğini yedikten sonra burada da suyunu içer. Dolayısıyla böyle bir kafes aldım. Daha güzelleri vardı, daha büyükleri vardı ama çok büyük bir kafes almak istemedim. Hemen şöyle gelelim kuşu ürkütmeden. Bu arada kuşları daha önce de kuş alıştırma videosu çekmiştim. Daha önceki kuşta biraz. Bu kuşlar maalesef böyle ilk aldığınızda şey oluyor. Neyse onun adı, yavru olduğu zaman size alışması için ürkütmemeniz gerekiyor. Dolayısıyla ben bununla uğraşamadığım için çok alışmadı bana bu. Onun için elimi uzattığım zaman korkuyor. Böyle işte görmüş olduğunuz gibi çok da ürkütmek istemiyorum ama elimi uzattıktan sonra bir yerden sonra artık kendini bırakıyor. Böyle kaç günden beri de uğraşamıyordum, ilgilenemiyordum. İşte böyle elimi de uzattıktan sonra artık kendini bırakıyor. Ama elimi uzatırken de biraz korkuyor. Tabii ki bunu ilk yavru aldığınızda ürkütmeden alıştırmanız gerekiyor. Eğer uğraşamadığınız zaman maalesef ondan sonra bir türlü alıştıramıyorsunuz. Biraz geçiyor. Bir de bu cennet papağanları biraz dediğim gibi agresif oluyorlar, hiperaktif oluyorlar. Her yeri dağıtıyorlar. Kafesin içini o kadar dağıtıyorlar ki her gün temizlemek zorunda kalıyorum.
Evet, hemen şöyle alalım o zaman. Biraz tabii ki ürküteceğim. Çünkü elime gelmiyor. Şimdilik çok fazla alışmadığı için. Şu ayağını da şuradan kurtardık mı? Elime geldiğimde de şey diyor, akıllı oluyor. İçine sonrasında kağıt takacağım ama şimdilik şöyle bırakalım. Bakalım yeni kafesinde alışacak mı? Tabii kafesini tanıyana kadar biraz zorluk çekecek. Alışana kadar, tanıyana kadar biraz zorluk çekecek. Sağa sola bakacak. Sonrasında da alışacak. Evet sevgili arkadaşlar, şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Dediğiniz gibi bir cennet papağan, bir muhabbet ya da sultan papağanı beslemek istiyorsanız bu boylarda kafes yeterli oluyor. Tabii ki odanız genişse, odanız büyükse biraz daha böyle geniş kafesler alabilirsiniz. Çünkü kuş ne kadar geniş bir alana sahip olursa o kadar çok daha sağlıklı yetişir, daha sağlıklı olur. Anlatacaklarım bu kadar. Eğer aklınıza takılan bir soru olursa yorumlarda belirtin. Abone de olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.